Selamlar. Bugün CS'de sürekli isim değiştirmeyi konsol komutunda nasıl yaptığımdan bahsedeceğim. Ne demek istediğimi anlamanız için sağ üst köşeye bakın. Gördüğünüz gibi her yürüdüğünüzde adınız değişiyor. Benim yaptığım gibi Easy Peasy Lemon Squeezy yapmak için açıklamaya bakabilirsiniz. Açıklama kısmına 4 tane Steam grubu ekleyeceğim. Öncelikle o Steam gruplarına girmeniz lazım. Steam gruplarının hemen altına bir de gerekli olan konsol komutlarını ekleyeceğim. Yani oyun içine yazacağınız kodlardan bahsediyorum. Eğer kendinize özgü kendi isminizi eklemek isterseniz de nasıl yapılacağını hemen değineyim. Öncelikle bahsettiğim kodlar hangileri? Bahsettiğim kodlar bunlar. W, A, D, S ileri sol sağ geri. Peki bu kodlar ne demek? Bu kodlar ne anlama geliyor? Buraya ortaya eklemiş olduğumuz noktalı virgül hem burayı yap hem de onu yaparken aynı zamanda burayı yap anlamına gelmekte. Burada gördüğünüz rakamlar sizin klan ID kodlarınız. Yani oyun içinde aslında değişen nickiniz değil, klan ID'leriniz. Bunları kendinize özel yapmak için de Steam'e giriyorsunuz. Steam'de nickinizin olduğu yerde grupları buluyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Sol tarafta gördüğünüz gibi bir grup oluştur yazısına tıklıyoruz ve grup oluşturma ekranına geliyoruz. Burada oluşturacağınız grup adının sizin için hiçbir değeri yok. Eğer bunu sadece kendiniz kullanacaksınız, hiçbir değeri yok. Burada önemli olan şey kısaltma olarak yazacağımız, kısaltma yazacaklarımız bizim için önemli. Çünkü oyun içinde gözükecek yer kısaltmalar kısmı oluyor. Hemen örnek bir grup oluşturalım. Tabii bunların uygunluğunu denetlememiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi hepsi için kullanılabilir dedi. Herkese açık grup mu olsun yoksa sadece kendinize özel bir grup mu olsun, bunu seçebilirsiniz. Ben herkese açık bir grup değil, sadece kendime açık bir grup oluşturacağım için oluştura basıyorum. Gördüğünüz gibi grubum şu an oluşturuldu. Grubum oluşturulduktan sonra bu şekilde, hatta bunu tekrardan gruplara girdikten sonra gruplarınızın olduğu yerde görebilirsiniz. Burada yönetici sayfasına git tuşuna basıyorum. Burada gördüğünüz kimlik yazıyor. Buradaki ID'yi kopyalıyorum. ID diye geçer. Türkçesi kimlik. Girdikten sonra tekrar kodlarıma geri dönüyorum. Ben yani şurada gördüğünüz rakam buradaki kimlik anlamına gelmekte. Ben bunu W tuşunun olduğu yere, W tuşum gitmiş. <laughs> Hop, tekrardan geldim. Az önce W tuşunun olduğu kodu yanlışlıkla silmişim. Fark etmedim. Tekrardan W kodunu kodlarımın listesine ekledim ve geldim. Tekrardan Steam profiline giriyorum. Steam profilinde gruplar kısmına tıklıyorum. Az önce beraber oluşturduğumuz LadyJane grubunun yönetici sayfasına gidiyorum. Buradaki gördüğünüz kimlik kodunu kopyalıyorum ve tekrardan kodlarıma geldim. W tuşunun olduğu yerdeki gördüğünüz gibi bu klan ID'nin hemen yanındaki kod kısmına ID'mizi yapıştırıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yani burada W tuşuna bastığımda benim ismimde bu klan ID'si gözüksün demek oluyor bu. Buradaki bütün kodu kopyalıyorum ve oyunuma giriyorum. Oyunumda konsol komut ekranını açtığımda buraya bunu yapıştırıyorum. Ve şimdi ben W tuşuna bastığımda az önce biliyorsunuz easy yazıyordu. Şimdi W tuşuna basıp birini öldürdüğümde gördüğünüz gibi az önce oluşturduğumuz grubun kısaltma ismi gözüküyor. Ben W için örnek hazırladım sizlere. Siz bunları ASD tuşlarınız için de yapabilirsiniz. İsterseniz W, A, S, D tuşlarınız için de kullanırsınız. İsterseniz sadece W, S tuşu için ya da isterseniz sadece A, S tuşu için, orası size kalmış. Bunları benim W tuşuna yaptığım gibi siz de farklı farklı gruplar açabilirsiniz. Tabii ki ben W'ye bastığımda bende Viri yazacak. Siz A'ya bastığınızda farklı bir şey yazsın istiyorsanız tekrardan profilinizden gruplara gelip başka bir grup daha oluşturmanız gerekiyor. Yani aslında bizim Easy Peasy Lemon Squeezy gibi yaptığımızda burada gördüğünüz gibi mesela buralara girdiğimizde burada Peasy yazıyor. Yani ben bunların hepsini tek tek ayrı ayrı kodunu alarak burada verdiğimiz W, A, D, S tuşları için ayrı ayrı giriyorsunuz bütün kodları. Bu şekilde dilediğiniz gibi grup oluşturabilirsiniz. Dilediğiniz ismi yazabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz 4 tane olarak açar kullanırsınız. İsterseniz 2 ya da isterseniz sadece bir tane kalsın istiyorsanız ya da 3 tane kalsın istiyorsanız ona göre ayarlayabilirsiniz. Peki bunları kaldırmak için ne yapıyoruz? Kaldırmak için yapacağımız tek şey sadece W tuşunu kaldırmak istiyorsanız W tuşunun kodunu alıp yine aynı şekilde oyunumda konsol kısmına bunu yazmanız yeterli olur. Hatta hepsini beraber kaldıralım. Evet, şu an hepsini kaldırdım. Evet, gördüğünüz gibi bu kadar basit. Umarım kafa karıştırıcı olmamıştır. Aklınıza takılan herhangi bir soru, herhangi bir konu ya da çekmemi istediğiniz başka herhangi bir video varsa bana lütfen yorumlar kısmından ulaşın. İyi eğlenceler, iyi oyunlar. Abone olup like atmayı unutmayın.